Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar matkaplarımıza matkap ucunu nasıl takabiliriz bunu anlatmak istiyorum. Buna başlamadan önce arkadaşlar matkaplarda çok sık kullandığımız birkaç uçlarımız var. Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu yıldız tornavida ucumuz. Bunu zaten çoğu zaman kullanmışsınızdır. Bu bizim yıldız tornavida ucumuz arkadaşlar. Şu şekilde bakın yıldız tornavida ucumuzun yanında bir çerçevesi olan uç ise arkadaşlar alçıpan ucu. Alçıpanlara vida yaparken bunu yaptığınız zaman alçıpan buna dayanıp vidanın içine girmesini engelliyor. Eğer bununla yaparsanız alçıpan vidalamalarını, alçıpanların içine çok fazla vida gireceğini alçıpanları patlatabiliyorsunuz. Ama bunu kullandığınız zaman şuralar alçıpana dayandığı için vidalarınız tam sıfır olarak alçıpanlara vidalanmış oluyor. Bu ucumuz ise arkadaşlar bakın metal delme ucumuz. Şöyle ucunu göstereyim sizlere. Bu ucumuzda metalleri delebiliyoruz. Bakın şimdi ahşap delmeyi de göstereceğim. Çok benzerler birbirlerine. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu metal delme ucumuz. Bu ahşap delme ucumuz. Ahşap delmede arkadaşlar ucunda bir adet şu şekilde iğne vardır. Bu iğne sayesinde bunu yere batırdığımızda ahşaptan kaymadan delme işlemlerini yapabiliriz. Ancak metal delme uçlarında arkadaşlar herhangi böyle bir uç yoktur. Tabi bu metal delmeyle de ahşap delebilirsiniz. Ama şu şekilde uç olduğu zaman daha rahat, hani tam istediğimiz noktadan delebiliyoruz. Bunlar da bazen sağa sola kaymalar olabilir. Bir diğer ucumuz ise arkadaşlar beton delme ucumuz. Bakın bu da beton delme ucunu görüyorsunuz. Şu şekildedir. Elmas vardır ucunda. Bunu darbeli matkaplarda kullanabilirsiniz. Yani her türlü şarjlı matkapta bunu kullanamazsınız. Mesela şu an benim bu matkabımda şey yok. Ne derler? Darbe ucu yok arkadaşlar. Darbesi yok. Darbeli matkap olmadığı için ben bunu da kullanamıyorum arkadaşlar. Bu ucumuz ise arkadaşlar cam delme ucumuz. Cam üzeri biraz su koyduğunuzda yavaş yavaş yaparak bu ucumuza da camlarınızı istediğiniz yerden delebilirsiniz yani arkadaşlar. Bu ayarlı delme ucumuz. Bununla genelde metal ve ahşapları, plastiği istediğiniz kalınlıkta delmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bakın şurada milimleri yazıyor zaten. Şöyle söyleyeyim 8, 10, 12, 14, 18, 20 diye gidiyor. Yavaştan başlayarak istediğiniz genişliğe kadar bunlarla delme yapabilirsiniz. Metallerde çok kaliteli olmadığı sürece bunlar çok işe yaramıyorlar arkadaşlar ama ahşap veya plastikte çok rahat işinize yarayacaktır. Metalleri de önce şunlarla deldikten sonra yavaş yavaş bunlarla genişletme işlemleri yapabilirsiniz.
Bu ise arkadaşlar kılavuz ucumuz. Yani herhangi bir ahşaba vida atacağınız zaman direkt vida atarsanız ahşaba kesinlikle ahşabınızı çatlatacaktır. Böyle olmaması için ilk olarak bakın atacağımız ahşabın vidanın kalınlığına göre bir uç seçiyoruz. Bunlar farklı boyutları var. Mesela bu elimizdeki 6 milim arkadaşlar. Önce bununla deliyoruz. Orada bir delik oluşuyor. Daha sonra vida üzerine attığımızda herhangi bir çatlama patlama olmuyor arkadaşlar. Bu uç sayesinde ahşaplarımızı çatlatmadan delebiliyoruz. Şuradan da bakın alyan anahtar var. Buradan gevşeterek şunun boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Uzunluğunu kısalığını, yani delecek olduğunuz, atacak olduğunuz vidanın uzunluğuna göre. Buna da yaprak uç diyorlar arkadaşlar. Yuvarlak delmek için ahşapları veya plastiği yuvarlak delmek için kullanılıyor. Gördüğünüz gibi 18 milim. Bu açtığımızda 18 milimlik yani 1.8 santimlik bir yuvarlak oluşturuyor arkadaşlar herhangi bir ahşap üzerinde. Bir diğer ucumuz arkadaşlar menteşe açma yuvası diye, menteşe ucu da diye geçiyor. Mumluk diye de geçiyor arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor. 35 milim, gördünüz mü? 35 milim, yani şöyle şekilde açtığımızda 35 milimlik bir yuvarlak oluşturuyor. Fakat bakın bununla bunun farkı arkadaşlar, bu yuvarlağı delerek gidiyor arkadaşlar. Bu ise hani mumluk tarzı şeyler, bu düz yapıyor. Yavaş yavaş gidiyor. Yani biraz deldikten sonra bıraktığınızda orada bir mum koyacak yer oluşturabilirsiniz. Veya menteşe açtığınız zamanlar bunu kullanabilirsiniz. Fakat bununla menteşe yeri açamazsınız. Şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuz. Bu çıkıntı alttan çıkacaktır. Bununla menteşe açamazsınız. Bununla yuvarlak delmek için kullanabilirsiniz uzun yerlerde. Fakat bununla mumluk tarzı şeyler yapmak istiyorsanız evinizde görsel olsun diye veya menteşe koymak istiyorsunuz dolaplarınıza, menteşe ucu olarak bunları kullanabilirsiniz. Bunların şuradaki milimler arttıkça boyutları büyüyecektir. Mesela elimde şöyle bir küçüğü daha var bakın. Bu da 15 milim. Gördüğünüz gibi bakın 15 milim küçücük kalıyor. Şöyle yapalım. 15 milim küçücük, 35 milim daha büyük yuvarlaklar oluşturmamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bunları anlattıktan sonra matkabımıza geliyoruz. Bakın matkaplarımızda, bütün şarjlı matkaplarda şu şekilde mandren vardır arkadaşlar. 1, 2, bakın şu dönen, şöyle bakalım tetiğine. Bakın dönen kısımları ikişerlidir arkadaşlar. Arka tarafı sabit tutuyoruz. Ön tarafı çevirdiğimizde bakın şöyle açılıyor. Bu şekilde kapanıyor arkadaşlar. Şimdi mesela demir delme ucumuzu takıyorum. Taktıktan sonra bakın arka tarafı sabit tutuyorum. Ve şu şekilde saat yönünde çevirdiğimizde matkabımızın ucu sıkışacaktır. Şöyle elimize yaparak sıkabilirsiniz. Artık metalleri bununla bu şekilde çok rahat delebilirsiniz. Açmak için de arkadaşlar yine burayı tutuyoruz. Bu sefer saat yönünün tersinde yapıyoruz. Ama bu işlemleri böyle elle değil de arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Bakın matkabın sıkma konumundayken, yani vida atma konumundayken başını tuttuğumuzda arkadaşlar matkap ucunu kendi kendine sıkacaktır uç tarafını. Tekrar sökme tarafını alıyorum. Bakın sökme tarafını aldım. Bu sefer yine arka kısım değil arkadaşlar, uç kısmından bahsediyorum. Uç kısmı tuttuğumuzda biraz sağlam tutun buradayken elinizi yakabilir. Bak tuttuğumuzda açma sökmede şu an.
Matkap ucumuz çıktı. Takıyorum. Vidalamayı alıyorum. Sadece baş kısmını tutuyorum bakın. Sıkıştı. Sökme ise arkadaşlar yine sökmeyi alıyorum. Baş kısmını tutuyorum. Çevirdiğimizde çok rahat matkap ucumuz çıkacaktır. Mesela kılavuz ucumuzu takalım yine. Bakın takma kısmında baş kısmını tutuyorum. Takıldı. Daha sonra işimiz bittikten sonra sökmek istediğimizde ise sökmeyi alıyorum. Baş kısmını tekrar tuttuğumda gördüğünüz gibi matkapımızın ucu çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Bütün matkaplarda bu şekilde kullanabilirsiniz. Şurası da arkadaşlar bakın şurada sayıları var. Bunlar da matkabın torku arkadaşlar. 18 en yüksek. Çok yumuşak işler yapmak istiyorsanız bunu 1'e doğru getirebilirsiniz. 1'deki matkabınız çok güçsüz olacaktır. Yani çok yumuşak işler yapabilirsiniz. Ama sert işlerde bunu son kademe getirmeniz sizin için faydalı olur. Burada da bende H yazıyor. Burada da L yazıyor. High ve low, yani yavaş. Bakın dönüş hızı ne kadar yavaşladı. Arttı. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Vida sökerken veya takarken arkadaşlar genellikle low'da kullanıyorum ben. Özellikle sökmeler, çünkü hızlı yaptığım zaman vidaların başlarını matkaplarımız çok hızlı bir şekilde yiyebiliyorlar. Bundan dolayı low'da kullanırsanız vida sökerken özellikle rahat edersiniz. Takma kısmında ise hızlı alarak takabilirsiniz. Biraz matkapı sağlam tutarsanız vidalarınızın kafasını yemeyecektir. Bu videomuzdan bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz en iyi videomuza ya da bu video ile ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz.